Merhaba. Bugün size kendimi tanıtacağım. Kendi kızımı ve kızımla birlikte baktığım iki evcil hayvanımızı. Benim adım Bella. Bugün benimle birlikte küçük evimi ve yaşadığım e, ailemi göreceksiniz. Evet. Şimdi kısaca kendimi sizlere tanıtmak istiyorum. Söylemiş olduğum gibi ismim Bella. Upuzun sa- kızıl saçlarım ve uzun boyumla çok güzel bir Barbie'yim. Yüzüme bakın. Çok güzelim. Size kızımı tanıtacağım hemen. Evet. Şöyle oturayım. Kızım. Kızımın ismi Lisa. Lisa gelir misin? Geliyorum anne. Evet, bu da kızım Lisa. Merhaba, benim adım Lisa. Upuzun saçlarımla ve küçük boyumla sizlere merhaba. Evet, bu benim kızım Lisa, çok akıllıdır. Çok zekidir ve beni asla üzmez. Şimdi size birlikte yaşadığım iki küçük hayvanımızı göstereceğim. Bakalım neredeler? Aa, buradalar. Bu Efecan, bu da Coşkun. <laughs> İki küçük hayvanımız var. Efecan kedimiz, kahverengi uzun tüy, tüylü, çok sevimli bir kedimiz var. Bu da Coşkun, uzun beyaz tüyleri ve sadık köpeğimiz. Kendisini çok seviyoruz. Bu da akşamları üşümemesi ve birlikte uyuyabilmeleri için yatağı. Çok güzel değiller mi? Evet. Onlara hastalandığında ya da dışarı çıkarmak istediğimizde başkalarının korkmaması için pusetimiz de bulunuyor. Pusetimizi göstereceğim hemen sizlere. Pusetimize bakın. Dışarı çıktığında zarar görmemeleri için hemen gösterelim. Evet. Bu şekilde Efecan'ı da koyalım. Dışarı çıkmak istediğimizde bu şekilde taşıyabiliyoruz. Hemen göstereyim size.
Bu şekilde elimize alabiliyoruz. Düşmemesini sağlıyoruz. Değil mi Lisa? Evet anne. Bugün dışarı çıkalım mı anne? Çıkalım kızım. Ama hava çok sıcak. Bu yüzden kendimize güneş kremi sürmeliyiz. Ama güneş kremimiz bitmişti en son anneciğim. O zaman yenisini alırız kızım. Anne, benim canım dondurma yemek istiyor. Dondurmacıya uğrar mıyız? Evet, tabii ki uğrarız kızım. Yeter ki sen iste. Efecan da bizimle gelecek mi anne? Efecan da gelsin. Efecan da gelsin. Efecan da, Efecan da. Tamam, onları da pusete koyarak yanımızda getirebiliriz. Yaşasın! Efecan, Efecan, Efecan. Size çok güzel bir haberim var. Çok güzel bir haberim var. Bugün dışarı çıkacağız ve siz de geleceksiniz. Gerçekten mi? Evet. Ne kadar mutlu oldular anne, görüyor musun? Yanıma geldi sevilmek için. Görüyorum kızım. Onlar da mutlu oldular. Anne, peki Coşkun da gelecek mi? Coşkun da gelsin. Evde tek kalmasın. Efecan geliyor. Coşkun da gelsin. Coşkun da gelsin. Kızım, ikisini bir anda kontrol edemeyebiliriz. Ben varım anne. Zaten uslu bir köpek. O da gelsin lütfen. Tamam peki. Seni kırmayalım. Yaşasın! Coşkun, sen de geliyorsun. Bugün çok güzel bir hava var. Bize eşlik edeceksin. Yaşasın. Anne, Coşkun da çok sevindi. Bak ne kadar güzeller. Yaşasın.